Gümüşhane'nin merkeze bağlı Hacıemin mahallesinde yaşayan Hürriyet Yaşar ve Sahure Tarhan isimli çift Gümüşhane'nin yöresel ürünü olan pestil ve kömeyi elli senedir tamamen doğal yöntemlerle evlerinin bahçesinde üreterek yurt içinde ve yurt dışında birçok şehre gönderiyor. Pestilin yapılacağı günden bir gün önce dut ağaçlarının altına daha önce serilen file ve sergilerin üzerine silkelenen dutlar, ertesi gün pişirilmek için yıkanarak kazanın içine alınıyor. elli sene boyunca Haziran ve Ağustos ayları arasında kendi bahçelerinde yetiştirdikleri dutlar ile hiçbir katkı maddesi kullanmadan pestil ve köme üreten Hürriyet Yaşar ve Sahure Tarhan çifti, sabahın erken saatlerinde kalkarak işe koyuluyor.
elli senedir devam ediyoruz. Önceden de zaten atalarımız, anamız, babamız yapıyordu bunu. Yani devam ediyor.
Sabah saat dörtte kalkarak pestil yapımına başlayan çift, ilk önce silkelenen dutları kazanın içinde kaynatıyor.
İstediğimiz eşimize, dostumuza e, satıyoruz. Yani pazarlama da yapıyoruz. E, doğal tutumuz yerli tut. Yani biz dışarıdan dışarıdan bir şey alıp da bir şey katkı maddesi yok. Tutları sallıyoruz, pişiriyoruz, süzdürüyoruz. Ee, kazanda kaynıyor. İlk önce tutların silkenmesi. Akşamdan silkedik. Geldi gördünüz de. Akşamdan silkedik. Sabaha hazır vaziyette saat dörtte kalktım. E, ocağı yaktım, pişirdim. E, bir pişirdikten sonra süzdürdük. Ondan sonra bir daha pişirdik. Ondan sonra şireyi kaynamaya koyduk. Ee, ondan, e, sonrasında da e, hamuru çalınacak. Hele vaziyetine gelecek. Ondan sonra da bacaya çıkıp serilecek. Şimdi birinci günde sallıyorsun, ikinci gün seriyorsun, üçüncü günde de bezden çıkarıyorsun. Üç günde geliyor. Üçüncü günün sonunda yemeğe hazır vaziyete geliyor.
Daha sonra çuvalın içine koyulan pişmiş dutların, kıskaç yardımıyla süzdürülerek şırası çıkartılıyor. Evlerinin kışlık pestilini üretirken aynı zamanda dışarıdan aldıkları siparişler ile de aile ekonomisine ek gelir sağladıklarını söyleyen Yaşar Tarhan, yaşlandıklarından dolayı eskisi kadar çok üretim yapamadıklarını ve yetişemediklerini söyledi. Atalarından kendilerine kadar ulaşan pestil yapma geleneğini yıllardır devam ettiren Tarhan çifti, yaptıkları pestile sinek, toz ve taş gibi şeyler bulaşmaması için evlerinin çatısını özel olarak yaptırarak, pestil kurutmaya uygun hale getirdiler.